Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Taliban sözcüsü Muhammed Naim, İstanbul'da gerçekleştirilmesi planlanan Afganistan Barış Süreci zirvesine katılmaya hazır olmadıklarını açıkladı. Kendi kaynaklarına dayandırdığı habere göre, Taliban'ın siyasi sözcüsü Muhammed Naim, Türkiye'de 16 Nisan'da gerçekleştirilmesi planlanan zirveye katılım sağlama konusunda hazır olmadıklarını ifade etti. Taliban'ın kararı sonrası bölgede çatışma ortamının yeniden alevleneceği belirtiliyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.